Çocuklar merhaba. Bu videomuzda 9. üniteye geçiş yapıyoruz. Macmillan kitabımızın 9. ünitesi. Ünitemizin adı Sport for All. Sport for All ne demek? Herkes için spor anlamlarına gelen bir ünitemiz. Ünitemizin içerisinde sporlarla alakalı, neredeyse tüm sporlarla alakalı bazı kelimeler öğreneceğiz. Zaten kitabımızın ilk sayfalarında da görüyoruz, sürekli işliyoruz bunu derste birlikte. Kelimelerimiz bu şekilde. Bunlar üzerine pratik yapacağız tabii ki. Geçelim ünitemizin gramer kısmına. Her ünitede olduğu gibi bu ünitede de belirli işlememiz gereken bir gramer konumuz var. Ki bu gramer konusunu siz daha önceden gördünüz. Konu olarak değil ama benim hep konuşmalarımın içerisinde geçti. Hatta farkında olmadan siz de cümleler kurdunuz bununla. Ne anlama geliyor? Görünce anlayacaksınız zaten. Have to ve has to kalıbı. Bu tarafı da onun olumsuz tarafı. Don't have to ve doesn't have to. Şimdi bakalım. Çocuklar, kurallar, yapılması zorunlu olan şeyler cümlelerde bildirilirken have to ve has to kullanılıyor. Bunun tam tersi yapılması zorunlu olmayan şeyler, yapılmasına hiç gerek olmayan şeyler de don't have to ve doesn't have to ile kullanılır. Peki have to ve has to neden biri have biri has? Hepinizin bildiği gibi he, she, it farkı. Eğer öznemde Emma gibi bir she varsa has to kullanmalıyım. I, you, we, they varsa have to kullanmalıyım. Bunun farkı burada, aynı şey burada geçerli. Don't have to ve doesn't have to. Biliyoruz ki he, she, it öznelerinde her zaman doesn't'ı kullanıyorum. Diğerlerinde don't'u kullanıyorum. Bu bizim bildiğimiz bir şey zaten. Bakalım have to ve has to nasıl kullanılıyor? Şimdi çocuklar, bazı okullar okul üniforması giymek zorunda olan okullar biliyoruz ki. Ama bazı okullarda var ki serbest kıyafetle gelinebiliyor. Herhangi bir okul üniformaları yok. Böyle bir zorunlulukları yok. Mesela bizim okulumuz üniforma zorunluluğu olan bir okul. Şimdi bizim okulumuzdan bir öğrenci şöyle dese, I have to wear a school uniform dese zorunluluğunu belirtmiş oluyor demektir. Ne demek bu? Ben bir okul üniforması giymek zorundayım. Benim böyle bir zorunluluğum var. Okula giderken bunu yapmak zorundayım. Bunu da neyle belirtmiş oluyor? Have to kalıbı ile belirtmiş oluyor. I have to wear a school uniform. Yani aslında cümlemizin gelişi nasıl? Özne, have to, fiil ve nesne şeklinde. Sonrasında yer zamanda ekleyebiliriz. Okulda, at school diye de söyleyebiliriz. Ama diyelim ki bir de böyle bir zorunluluğu olmayan bir okul var. Herhangi bir okul üniforması yok. Herkes serbest kıyafetle gidiyor o okula. Oranın öğrencisi ne diyor bu sefer?
I don't have to wear a school uniform. Benim bir okul üniforması giymeme gerek yok. Ben böyle bir şeye zorunlu değilim. Ben bir okul üniforması giymek zorunda değilim. Herhangi bir zorunluluğu yoksa bununla alakalı don't have to kalıbını kullanarak böyle bir cümle kurabilir. Geçelim bu tarafa. Bir de has to'lara ve doesn't'lara bakalım. Aynı şey aslında, sadece öznede he'ler, she'ler, it'ler olmak zorunda. Emma bir ne öznesidir? She öznesidir. Ben olumlu cümle kuracaksam eğer has to'yu seçmeliyim. Emma bir şeylere zorunluysa, Emma'nın bazı zorunlulukları varsa has to ile kurmak zorundayım cümlesini. Bakalım Emma'nın neye zorunluluğu varmış? Emma has to bring her swimming cap to the pool. Emma'nın zorunluluğu şuymuş çocuklar. Bir şey getirmesi gerekiyor. Ne getirmesi gerekiyor? Swimming cap. Nedir o? Yüzücü bonesi. Nereye getirmesi gerekiyor? Havuza. Demek ki Emma bir havuza gidiyor. Belki bir yüzme kursuna gidiyor. Ve o havuzun da bazı kuralları var. Ne gibi kurallar? Kurallardan bir tanesi de yüzücü bonesiyle o havuza girmek gibi. Çünkü buradaki cümleden anlıyorum ki Emma havuza yüzücü bonesini getirmek zorundaymış. Böyle bir zorunluluğu varmış. Böyle bir kuralı varmış. Bakalım Amy ile alakalı doesn't have to kullanarak bir cümle kurulmuş burada. Demek ki Amy'nin yapmak zorunda olmadığı bir şeyden bahsedeceğiz. Yani Amy'nin yapmasının gerekmediği bir durumdan bahsedeceğiz. Bakalım neymiş o? Amy doesn't have to go to swimming course today. Amy'nin neyi yapmasına gerek yokmuş? Amy'nin bugün swimming course dediğimiz yüzme kursuna gitmesine gerek yokmuş. Böyle bir zorunluluğu yok bugün. Demek ki diyelim ki pazartesi ve çarşamba günleri gitmesi zorunlu ama cumartesi ve salı günleri gitmesine gerek yok diyelim. Cumartesi ya da salı günlerinden bir tanesinde Amy ile alakalı böyle bir cümle kurulabilir. Bugün gitmesine gerek yok. Gitse de olur, gitmese de olur anlamları çıkabilecek bir cümle çocuklar. 9. ünitemizin de grameri bu kadar. Don't have to, doesn't have to, have to ve has to kalıpları. Zor bir kalıp değil. Pratik yaptıkça daha da anlaşılacak bir kalıp. Görüşmek üzere diyorum size.